Arkadaşlar selam herkese. Şimdi bugün önemli bir antrenman yapacağız. Bu antrenmanın ismi drill antrenmanı. Başka bir şey yok mu hocam? Evet, yok. Bugün sadece drill antrenmanı göstereceğim. Bunun için iki tür drillimiz var. Bir tanesi normal driller arkadaşlar. Bunu zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Bununla ilgili birçok video paylaştım. Bir diğeri de engel drilleri. Engelde yapılan driller nasıl yapılır, nelere dikkat edilir, faydası nelerdir? Arkadaşlar önce normal drillerin nasıl yapıldığını göstereceğim. Sadece o gün ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Özellikle boş günlerinizde gelip bir drill antrenmanı koyabilirsiniz. O günü boş geçmemek adına faydalı olur. Şimdi önce 3K'lık bir ısınma yapıyoruz. 3 kilometre, 2 kilometre de olabilir. Bu pistte ısınma koşusu yapıyorsunuz. Üzerine esnemeler yapıyorsunuz. Vücudunuzu esnetiyorsunuz. Kaslarınızı esnetiyorsunuz. Daha sonra bu esnetmenin üzerine de Musa yanımda. Musa merhaba.
Merhaba.
Musa ile biz az önce 12 tane 200'ler yaptık. Gayet güzeldi. Musa makina gibi maşallah. Şimdi bu esnemelerin üzerine drillere başlıyorsunuz. Sadece drill yapıyorsunuz. Bunu şimdi size göstereceğim. Hocam sadece drill ne demek? Bildiğiniz drilleri göstereceğim size. Fakat ben bunu nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Musa da bize yardımcı olacak çekimlerde. Şimdi arkadaşlar bakın, burası 400 metrelik iç kulvardan koşarsanız 400 metrelik bir pist. En dış kulvar 457 metre oluyor. 8 kulvar olduğunu düşünürsek burada 6 kulvar var. 8 kulvarlı pistlerde 457 metrelik bir mesafe fark, 57 metrelik bir mesafe farkı var. Şimdi ben daha önceki videolarda gene demiştim ki bakın şu arkamda gördüğünüz çizgiler üzerinde bu drilleri yaparsanız çizgi üzerinde yapmanın faydalarından faydalanırsınız diye. Şimdi normal drill nedir ve niçin yapılır? Orayı bir tekrarlayalım. Bakın sert antrenmanlar öncesinde ısınmadan hemen sonra yapılır. Bu bir yarış olabilir, interval antrenmanı olabilir. Bu bir ne olabilir? Tempo antrenmanı olabilir. Hocam peki drill neden yapılır? Drill arkadaşlar birincisi koşu tekniğini geliştirir. İkincisi tabii ki biz interval antrenmanı yaparken koşu tekniğini geliştirmek için yapmıyoruz. Az önce yapacağım çalışmalar koşu tekniğini geliştirmek için. Peki interval çalışmasında ne işe yarıyor? Aktive olmayan kas gruplarını uyarıyor. Bu birincisi. Çünkü biz ne kadar düşük nabızda veya orta nabızda bir ısınma koşusu yapsak da hiçbir zaman kaslarımızı tam olarak aktive edemiyoruz. Bu bile yetmiyor. Üzerine artırmalar yapıyoruz ki kan dolaşımı iyice dokulara gitsin ve kaslarımız iyice ısınsın. Şimdi bu arkamda gördüğünüz yer Enka Atletizm pistinin çadırı. Burada drilleri burada göstereceğim. Hatta biz az önce buraya engellerimizi hazırladık. Engel drillerini de daha sonra göstereceğim. Bir tanesi, birinci faydası koşu tekniğini geliştiriyor. İkinci faydası çalışmayan kas gruplarını aktive ediyor. Üçüncü faydası koşu tekniğiyle birlikte koşu ekonomisini geliştiriyor. Onun dışında vücudunuzu, kol ve tekniğinizi, koordinasyonunuzu geliştiriyor arkadaşlar. El ayak, el göz koordinasyonunuzu geliştiriyor. Bakın, ilk yapılan şey, biz beden eğitimi öğretmenleri olarak okullarda öğrenci seçerken özellikle dikkat ettiğimiz şey, birinci dikkat ettiğimiz şey koşu tekniğinin doğru olup olmadığı. İlk düzeltilen şey koşu tekniğidir. Koşu tekniğiyle ilgili yapılan çalışmalardır. Evet, sözü fazla uzatmayalım. Birinci drillimizle başlayacağız. Ben size birkaç drill göstereceğim. Bunları haftanın 2 günü sadece. Bakın, haftanın 2 günü gelip pistte yaparsanız, herkes koşarken siz ekstra koşularınıza farklı şeyler eklerseniz bu sizi bir adım öne taşır. Başlayalım. Evet, bakın şimdi burası atletizm pisti. Oradan başlayacağım, şu karşıdan. Sadece birinci drili yaparak 100 metre boyunca birinci tekrarımı yapacağım. Birinci tekrar bittikten sonra ikinci tekrarım için de tekrardan yürüyerek geri dönüp ikinci tekrarımı yapacağım. Yani 4 ya da 5 tane drill yapıyorsanız hepsini 100 metrede en az 2 ya da 3 dakika boyunca yapacaksınız. Yapmanız gerekiyor. Diz çekme olsun, arkada topuk çekme, önde makas hareketi fark etmez. 2 dakika, 3 dakika bunu bir tekrar, 2 tekrar, 3 tekrar şeklinde yaparsanız o zaman faydasını görürsünüz. Bu sizi hızlandırır bir kere. Bir de orası var. Drill yapmak kişiyi hızlandırıyor arkadaşlar. Birinci drillimizi Musa gösteriyor. Bakın. Çizgi üzerinde arkadaşlar bunu yapıyorsunuz. 100 metre boyunca yapıyorsunuz. Hiç durmadan. Biz normalde yarışlardan önce veya işte bir antrenmandan önce bu drilleri 20 metre ya da 30 metre şeklinde 2 tekrar, 3 tekrar ya da tek set şeklinde yapıyoruz. Musa normalde şuradan döndü. Bunun 100 metre olması gerekiyor. 100 metre çizgileri iyice belirleyip 2 tekrar şeklinde yapıyorsunuz. İkinci tekrar. Evet, Musa'dan biraz daha kontrollü ve daha yavaş yapmasını istedim. Aşağıda.
Şimdi ikinci drillimize geçiyoruz. Musa, bana yardımcı olursan bir de ben göstereyim şöyle drili. Arkadaşlar, yaparken mimikleri sıkmadan vücudumuz doğrusal bir yönde, ayak parmak uçları, diz kapaklarımız, pelvis, leğen kemiği ve omuz tam karşıyı gösterecek şekilde. Bakın ellerim şurada, burada değil, tam burada. Birinci drillimiz. Bunu 2 dakika, 3 dakika boyunca yapıyorsunuz ama 100 metre boyunca yapıyorsunuz. Bunu yaparken eller ve ayaklar birlikte hareket ediyor. Eller ve ayaklar beraber hareket ediyor. El ve ayak koordinasyonunu sağlamak açısından. Evet Musa, sen geçiyorsun. Şimdi ikinci drillimizi yapıyoruz. Evet, yüksek diz çekme drili. Vücudumuz oldukça rahat bir pozisyonda, sadece dizlerimizi çekerek 100 metre boyunca yapıyoruz. Sonra gelip tekrar ikinci tekrarı yapacağız. Bunu yaparken arkadaşlar şu anda size kısa gelebilir ama sizden bunu en az 2 dakika boyunca yapmanızı istiyorum. Tekrar yapıyoruz. Aynı drili. İkinci set. 3, 2, 1, hop. Bunu 2 dakika yaptığınızı düşünürseniz bunun ne kadar yorucu olabileceğini az çok anlarsınız. 100 metremiz bitti diyelim. Döndük. Şimdi aynı hareketi ben gösteriyorum. Musa, yardımcı olur musun? Bakın gene bu hareketi yaparken vücudumuz rahat. Yüzümüzü sıkmıyoruz. Dikkat edin. Musa, yüzüme doğru getir. Böyle biraz daha şu taraftan yüzümü çek. Evet, ben hareketi yapıyorum. Dikkat ediyorsanız bakın yüzümde hiçbir zorlanma belirtisi yok. Gibi. Zorlanmadan vücudumuz doğrusal bir yönde ikinci drillimizi bitirdik. Geldik üçüncü drillimize. Üçüncü drillimizi önce ben göstereyim. Önce ben gösteriyorum. Arkada topuk çekme drili. Anahtarımı aldım elime. Bakın.
Bunu yaparken yandan alalım. Vücudumuzu öne doğru yatırarak şöyle yapmak yok. Bu yanlış. Eller arkada. Yanlış. Kollarımızı çekerek dik bir pozisyonda ayaklarımızı kalçaya doğru çekerek yapıyoruz. Bu drilleri ne kadar sıklıkta yaparsanız çabukluğunuz o kadar artar diyoruz ve Musa yerine. Hazır. Hop. Bravo, Musa'nın çabukluğu da maşallahım var Musa. Bravo, çek çek çek, karşıya bak. Karşıya bak. Bravo, kollar ve bacak ayakları görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın ikisi aynı anda senkronize. 2, 1 döndük. Bunu 2 dakika yaptığınızı düşünün. 2 dakika boyunca sürekli topuk çektiğinizi düşünürseniz arkadaşlar ne kadar faydalı olabileceğinizi de anlarsınız. Ve bunlar bizim çabukluğumuzu, hızımızı geliştiriyor. Tekrar söylüyorum. Yaparsanız faydasını görürsünüz. Hazır. Hop. Tekrar söylüyorum. Altını çiziyorum. Boş günlerinizde hiçbir antrenmanınız yok. Sadece drill antrenmanı. Musa karşıya bakar mısın? Bravo. Süpersin. Geldik üçüncü drill'e. Üçüncü drill'i de gene önce ben göstereyim. Sonra Musa'dan. Musa oynatmadan kamerayı. Evet arkadaşlar bakın. Burada makas hareketi. Dikkat ediyorsanız kollarım gene çalışıyor. Burada gene kollarım çalışıyor. Vücudum hiçbir şekilde rotasyon yapmıyor. Sağa veya sola doğru dönmüyor. Oldukça dik bir durumda. Kısa makas, kısa makas. Gene ben yaparken vücudumu geriye yaslayarak böyle bir şey yapmadım. Buna da dikkat edelim. Orta makas biraz daha uzun ve uzun makas şeklinde yapabilirsiniz. 3-4 tane drill. Bakın 4 tane drill yeterli. Evet Musa, önce kısa makasla başlıyorsun. Kısa kısa, kısa kısa, 2 dakika, 3 dakika boyunca sadece bir hareketi yapıyoruz. Orada 100 metrenin 2 dakikanın dolduğunu düşünerekten ikinci tekrarımıza geçiyoruz.
Bakın arkadaşlar, özellikle tekrar altını çiziyorum. Biz burada video yapmak için hareketleri bu kadar kısa tutuyoruz. Normalde 2 dakika boyunca bunu yapmanız gerekiyor. Evet, orta makasla geliyorsun. Bakın bir tık daha bacağımız öne doğru uzuyor. Dizlerimizi bükmeden, vücudu geri yaslamadan 2 dakika, 3 dakika bunu yaptığınızı farz edin. Çünkü 2 dakika boyunca bu hareketi bir tekrar yapmak, iki tekrar yapmak gerçekten zorluyor bazen. Ama yaptıkça vücudunuz alışıyor. Şimdi üçüncü olan uzun makasa geçelim. Burada arkadaşlar biraz daha uçar pozisyonda bacakların arası iyice açılıyor. Hazır. Hop. İyice uza, uza, öne, uza. Bravo, uza. Bravo Musa. Evet. Şimdi hareketlerimiz bu kadar. Bunu sadece buraya kadar olan kısmı geliyorsunuz boş gününüzde 2 kilometrelik, 3 kilometrelik bir ısınma koşusu üzerine de kalkıp bunları yapıyorsunuz. Evinize gidiyorsunuz. Bu kadar. Bu antrenman bu kadar. Ya da dediniz ki ben bu antrenmana ek olarak engel drilleri ekleyeceğim. Şimdi engellerimiz burada. Engellerimizin en düşük olan seviyeye ayarladık. Peki bunları ayarlarken Musa şuradan tut bakalım oynatmadan abi. Şimdi bunları ayarlarken aralardaki mesafeyi bir adım şeklinde, bakın sadece bir adım. Ya biraz daha 1,5 adım diyebiliriz. Bakın 1,5 adım. 1,5 adım şeklinde ayarladık. Hepsini bu şekilde ayarladık. Araları bu şekilde, mesafeleri böyle ayarlayacağız. Bir de bizim küçük engellerimiz var. Küçük engellerimiz de bunlar. Bunları da gene kullanabilirsiniz. Eğer varsa daha kısa engeller, bunları da kullanabilirsiniz. Neden kısa engeller kullanacağız onu söyleyeyim. Arkadaşlar hareketin dinamiğini, hareketin bütünlüğünü bozmamak için küçük engellerde yapabilirsiniz. Boyunuz kısaysa küçük engelleri kullanabilirsiniz. Çünkü herkes yüksek engellerde yapamıyor. Evet, şöyle geçtik. Musa başım döndü, şunu artık <laughs> çevirme o tarafa. Harbi başım döndü ya.
Ya <laughs> efekt yapıyorsun gel sen.
Tamam mı? Sabit tutar mısın?
Tamam hadi.
Arkadaşlar birinci engelimiz şu.
Ellerinizi kafanızın arkasına alarak ya da bir sopa bulursanız, sopa yoksa elleri başınızın arkasına alarak normal adımımla öne doğru geldim. Çektim adımımı. 2, 3, 4. Diyeceksiniz ki hocam bunda ne var? Ne olduğunu göstereyim. Bakın ben hareketi yaparken vücudum hiçbir şekilde sağa veya sola, kalçam sağa veya sola dönmedi. Hareketin tam olarak bütünlüğünü bozmamak dediğimiz olay bu. İkincisi, bu hareketi yaparken biraz daha önce topuktan sonra vücudumu öne doğru. Bir de şöyle bir durum var. Ayağımı çekerken düz bir şekilde. İkisini de düz bir şekilde. Bazen bozulabilir. Dengenizi kaybedebilirsiniz. Geldik. Tek adımda geçiyoruz. Bazen ayağınız yetmeyebilir. Bakın burada zorlandım. İşte buradaki zorlanmayı basit hale getirmek için küçük engeller kullanın. Hemen buraya geçmeyelim. Burası biraz daha zor. Birinci hareketimiz basitmiş gibi gözükse de engel yüksekliği arttıkça hareket zorlaşıyor. Ve artık orada dengenizi korumaya çalışıyorsunuz. Artı bu hareketi yaparken bu hareketler aynı zamanda basış açılarınızı düzeltiyor. Ayak basış açısını düzeltiyor. Tekrar yapalım. Birinci engelimiz, hareketimiz. Bakın burada yaparken ne kadar kolay ama geldim buraya, ayağımı çekerken ve engel geçerken zorlanıyorum. Ya bunu yaparken vücut olabildiğince düz, sağa sola yamulmadan. İkinci bir drill koyalım. İkinci bir drill koyalım. Mesela sağdan sola, soldan sağa geçişler. Bunu ben zorlaştırabilirim. Dikkat ediyorsanız hareketi yaparken kollarım sürekli hareketli çünkü bazı arkadaşlar böyle yapıyor. Bu değil. Hareketi yaparken kollar ayaklarla beraber hareketli. Hareketli. Bunu şimdi burada yapalım. Bakalım burayla burası arasındaki fark nasıl? Bu kadar. Yaptıktan sonra hareketi sağa doğru yaptıysanız bu sefer sola doğru yapıyoruz. Bakalım. Hop.
İkinci drillimiz bu. Yaparken neye dikkat edeceğiz? Vücudumuz yaptığımız yöne doğru doğrusal. Bakın takıldım. Ona rağmen takıldım. Bazen takılabiliriz. Bu çok normal. Vücudumuz kesinlikle sağa veya sola doğru dönmüyor. Bu kadar. Geldik. Bir diğer drillimizi gösterelim. Şimdi ben size şimdi yaptığım ikinci drillin zor halini gösteriyorum. Bakın nefesim kesildi bu arada. Evet, şunu çıkardım. Bunu burada yapmak zor dediğim gibi. O yüzden basitten başlayalım ve buradan başlayalım. Yani bu biraz daha zor, karmaşık. Önce basit olanı yaptıktan sonra ileriki zamanlarda zora geçebilirsiniz. O yüzden sağ tarafa doğru normal diz çekme, normal diz çekme bitti. Sol tarafa doğru normal diz çekme bitti. Hareketimiz bu. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Musa'cığım lütfen şunu oynatma.
Ya güven bana, güzel çıkıyor.
Biliyor, oynatma lütfen. Hayır, lütfen oynatma.
Tamam.
Bakın arkadaşlar. Musa böyle kamerayı kullanırken aksiyonlu çekmeyi seviyor. <laughs> Şimdi özellikle ultramaraton koşanlara söylüyorum. Bakın bunları yapın. Size bazıları drillin hiçbir önemi yok, sen zaten ultracısın diyorsa drillin çok önemi var. İnanın çok önemi var. O yüzden bunları yapın. Siz zaten ultramaraton koşarken sürekli bir engelden geçiyorsunuz. Sürekli engellerden, taşlardan zıplıyorsunuz, ağaçların arasından eğiliyorsun, kalkıyorsun. Tek bacak, çift bacak sıçrıyorsun sağa sola. Bazen dengeni korumak zorunda kalıyorsun yuvarlanmamak için. O yüzden bunları yapın. Bunlar çok faydalı. Geldik bir diğer drillimiz. Ben burada göstereyim. Hareket şu, gergin bir şekilde.
Engel üzerinden sağdan sola ve soldan sağa bacağımı aralardan koydum. Aynı hareketi burada yapalım. Bunu yaparken biraz mesafe olsun. Ya da şu. Yani burada da yapabilirim. Burada da yapabilirim. Ben burada yapıyorum. Hop, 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 hop. Mümkün olduğunca dizi bükmeden. Mümkün olduğunca arkadaşlar dizi bükmeden bu hareketleri yapıyoruz. Bunu yaptım. Bu sefer bir de bu taraftan yapıyorum. Yani tek taraflı değil, çift taraflı. Bütün hareketler çift taraflı olarak yapılıyor. Başka neler yapabiliriz? Burada bir sürü drill hareketi var. Bunlardan bir tanesini aşağıdayken bir diğerini yukarı kaldırabilirsiniz. Bunlar biraz bozuk gibi arkadaşlar. Ben mümkün olduğunca kaldırmaya çalışayım mesela. Dedik ya, ultramaratonda arkadaşlar, ultramaraton koşuyorsanız bunları yapın. Bakın şimdi. Normalde bu engeller biraz bozuk. O yüzden ben tek taraflı yapacağım. Bakın. Bacağımı soktum. Hop, geçtim, hop. Geçtim, hop. Bir diğer drill. Başka birçok drillimiz var. Mesela onlardan bir tanesi de kenardan. Biz az önce engelin ortasından diz çekme yaptık. Şimdi bir de engelin tam kenar kısmından diz çekme yapalım. Bunda da az önce ben şunu yapmıştım hatırlıyorsanız. Bu sefer normal diz çekme yapıyorum. Gibi. Arkadaşlar, YouTube videolarında hep bahsettiğim bir durum var. Atletizm yapmadan en iyi performansınıza ulaşamazsınız. Burada yapamıyorsanız mutlaka burada yapın. Ama bu çalışmaları antrenmanlarınıza ekleyin, faydasını göreceksiniz. Kanalı beğenmeyi, videoyu paylaşmayı, Musa'yı alkışlamayı, sonra YouTube videolarına ve Instagram videolarına destek olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Koşuyla kalın.